Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kötü bir haber paylaşacağım. Arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's atacaktım. Arkadaşlar, ama Five Nights at Freddy's 2, 3, 4, 5, 6, 7 falan gelmeyecek. Arkadaşlar, üzgünüm. Böyle videolar gelmeyecek. Roblox videoları gelecek mesela. Arkadaşlar, edit yaparım. FNAF editleri. Öyle bir şeyler işte arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenirsiniz, Roblox'taki videolarımı. Roblox'tan videolar daha da fazla gelecek. Zaten bir tanesi şu anlıkla yayında giriyor. Arkadaşlar, umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.